Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün nereye geldik?
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Biz bugün oyun parkına geldik.
Evet.
Evet anneciğim, bu oyun parkı çok güzelmiş. Hadi bakalım neye bineceksiniz?
Aa, buna.
Oo, Eymen buraya geldi bile hemen. Eymen ne yapıyorsun sen burada? Legoları mı dizeceksin anneciğim?
<laughs>
Sen ne yapıyorsun Nehir? Ay Nehir de buna binmiş. Evet arkadaşlar, dur bakalım Yiğit'le Damla ne yapıyormuş? Yiğit'le Damla burada balık tutuyorlar arkadaşlar. Damla tutabildin mi anneciğim balık?
Anne, geri bıraktı ver. Anne, neyi bıraktı ya?
Hadi bakalım bir tutun balıkları. Hadi en çok balığı kim yakalayacak?
Aa, koyamıyorum Nehir'in yüzünden.
Hadi bakalım en çok balığı kim yakalayabilecek?
Ben yakaladım. Nereye şuraya koyalım.
Oraya çıkma. Hadi en çok balığı yakalayan kazanacak.
Anne ben yakaladım.
Hadi anneciğim bir daha yakala bakalım. Kırmızı balık yakalamışsın sen Damla.
Evet. Anne bana ver.
Aa, Nehir de sarı balık yakalamış. Hadi bir daha yakala bakalım. Evet bakalım Damla yakalayabilecek mi? Hadi anneciğim yakala çabuk. Elinle değil ama oltayla yakala.
Ay.
Ay düşürdün.
Evet. <laughs> Evet.
Yakalayabiliyor musun anneciğim? Hadi bakalım yakala bir.
Yere düştü.
Hadi yakala bakalım. Yeşil balığı yakala bak. Ağzını açıyor. Yeşili yakala. Sarıyı yakala. Elinle değil ama elinle yakalamıyorsun bak. Hemen ağzını açtığı zaman oltayı koyman lazım. Aa gel bak Nehir de buraya binmiş.
Anne bunu yapmayalım. Geri koy.
Gel Nehir'e bakalım. Gel hadi bırak anneciğim öbür oyuncaklara bakalım. Nehir sen nereye bindin?
Şuraya bırak.
Bakayım. Hadi bin bakalım atın üstüne. Vay at dönüyor. Damla da bindi. Damla nasıl, eğlenceli mi?
Evet.
Nasıl at, güzel mi?
Çok güzel.
Yiğit'le Eymen neredeler? Aa Yiğit'le Eymen de burada dönüyorlar arkadaşlar. Evet. Hadi gelin bakalım başka neler varmış. Anneciğim burada ne varmış? Gelin bakalım, bak burada legolar varmış. Damla bak burada legolar var. Buradan galiba bir şey yapıyorsunuz. Hadi yapın bakalım, bir legoları dizin üst üste.
Evet. Oh. Anne burası.
Bak orada top havuzu da var.
Hani?
Bak orada top havuzu var.
Buraya.
Hadi koşun bakalım çocuklar, burada ne varmış?
Oh.
Ay Damla atladı bile top havuzunun içine. Nehir hadi sen de atla bakalım. Eymen sen zıplamaya mı bindin? Hadi gel top havuzuna gir sen de.
Anne.
Ay Nehir ne yapıyor burada? Ay Damla'ya bakın. Damla yüzüyor musun?
Anne ben oradan çıkacağım.
Yiğit kayboldu çocuklar. Yiğit topların içinde. <laughs> Ay Yiğit kendini buraya gömmüş.
Anne.
Hadi kayın bakalım oradan.
Damla. Hadi kaydıraktan kayın, çıkın bakalım. Hadi en güzel kim kayacak? Hadi gelin çıkın bakalım. Damla çıktı. Damla gel buradan kay.
Üç.
Nehir daha çıkamadı galiba. Nehir orada. Hadi anneciğim sen de çık.
Anne bak beni izle.
Hadi Damla kay. Hop. <laughs> Vay, bayağı bir hızlı kaydın Damla.
<laughs>
<laughs> Anneciğim sen bayağı bir hızlı kaydın değil mi?
Elim acıdı.
Çok mu acıdı?
Evet.
Neren acıdı bakayım?
Buram.
Ay anneciğim dikkat et. Nehir daha çıkamadı mı? Ay Nehir de çıkmış. Şimdi Nehir kayacak. Hadi bakalım kay Nehir. Hadi bir, iki, <laughs> Ay Nehir de kaydı. Yiğit geliyor şimdi de. Damla bir daha çıkıyor. Damla çok sevdi bunu. Anneciğim ne yapıyorsun? Topların içine hopla. <laughs> Eymen. Hadi bir daha çıkın.
Anne ben buradan çıkacağım.
Damla hadi bir daha kay anneciğim.
Anne buradayım, buradan çek.
Çekiyorum anneciğim, hadi kay bakalım. Oo, Damla geldi. <laughs> Yiğit ne yapıyorsun anneciğim, uçtun orada.
Oş.
Hadi bakalım bir daha kay. <laughs> Hadi bir daha kayacak mısınız?
Ay.
<laughs> Eymen ne yaptın sen? Eymen uçtun oradan resmen anneciğim. Hadi bir daha çık bakalım. Damla ile Nehir de çıkıyor. Sen de çık, koş. <laughs> Yiğit çok hızlı kayıyorsunuz ama. Biraz yavaş kayın, düşersiniz.
Çocuk oradan çekil.
Şimdi Damla geliyor. Yiğit çekil oradan anneciğim, çekil. Damla geliyor bak, çekil.
Anne buradayım, buradan çek.
<laughs> Eymen ne yaptın?
Geliyorum. Benim çekil, burada hiçbir şey yok.
Şimdi Damla gelecek. Dur bakalım, Damla gelecek. Damla gel. Damla.
Ne geliyorum.
Hadi kay anneciğim, seni bekliyorum. Nehir de kaysın.
Deyim buradayım, burada.
Hadi gel. <laughs>
Elim. Ne yapıyorsun?
Ay anneciğim nasıl kayıyorsunuz siz?
Burası çok güzel.
Çok mu beğendiniz burayı anneciğim?
Evet.
Bakalım başka neler varmış burada. Gelin bakalım. Bak oradan da kayabilirsiniz Yiğit. Oradan da kayabilirsiniz. Bak orada da var. Hadi biraz da oradan kayın.
Nehir. Gel buradan kayacaksınız gel. Gel anneciğim buradan kayın biraz gel. Bak oradan kayın gel oraya çıkın.
Anne gel çıkıyorum bak böyle.
Hadi koş koş koş. Yavaş düşme. Bak oradan kayın bir kere hadi çıkın bakalım. Yiğit buradan kayın anneciğim. Aa! <laughs> Kaydılar. Damla eğlenceli mi?
Evet çok eğlendim.
<laughs> Nehir çıkamadı.
Çok eğlendim.
Nehir burada kaldı. Eymen bir daha kaydı. Yiğit de kayıyor. Evet. Hoppa. Nehir eğlenceli mi anneciğim? Çocuklar. Damla.
Ne?
Gel bir anneciğim. Bak burada zıplama şeyi de var, trambolin.
Aa!
Oraya gidelim mi? Hadi gelin o tramboline gidelim. Bak orada zıplayın biraz. Hadi gelin. Hadi gidelim biraz da orada zıplama yerine binelim anneciğim gel.
Anne, anne gel. Tırmanalım gel de.
Koş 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 koş.
Gel tırmanalım.
Tamam hadi gel buradan çıkacağız gel. <laughs> Nehir düştün anneciğim kalk. Eymen gel zıplama yerine gidelim. Onlar neymiş?
Gel.
Gel. Çık bakalım.
Anne gel.
Hadi gelin. Eymen bak orada daha büyük zıplama trambolini var. Oraya gidelim bence. Gel. Burada mı zıplayacaksınız? Orası daha büyük ama. Hadi oraya gidelim. Damla sen ne yapıyorsun burada?
Anne çocuk, oradaki çocuk kafamı vurdu.
Hangisi?
Oradaki.
Yanlışlıkla olmuştur anneciğim ağlama. Bakayım bir şey yok tamam. Yanlışlıkla olmuştur. Hadi gel gidip zıplayalım orada gel. Hadi bırak o elindekini ama oraya. Hadi gel Nehir. Ağlama anneciğim dikkat et yanlışlıkla olmuştur. Koşmadan gidin. Bekleyin.
Aa!
Hadi bakalım. En güzel kim zıplayacak? Vay burada basket potaları da varmış. Eymen nasıl zıplıyorsun? Damla nasıl anneciğim?
Anne çok güzel. Anne ben attım.
Eğlenceli mi?
Evet.
Hadi atın bakalım bir daha. Gel anneciğim burada zıplayın gel.
Ver futbolu.
Hadi kim atabilecek basketbol? At bakalım Eymen girecek mi potaya? Hop. Ay az kalsın giriyordu anneciğim.
Ya ben.
Hadi bir daha deneyin.
Evet. Çekil. Ya.
Hadi bir de Damla atsın. At bakalım Damla. <laughs> Olmadı. Damla atamadın.
Anne çok eğlenceli burası.
Çok mu beğendiniz? Hadi bakalım sıra Yiğit'te, şimdi Yiğit atacak. Oley! Yiğit attı.
<laughs> Çok eğlenceli.
Ayağa kalk da zıpla anneciğim, ayakta zıpla hadi.
Çok eğlenceli.
Hoppa. Nehir de burada zıplıyor.
Anne burası çok kaygan.
Eğlenceli mi?
Evet.
Dikkat et anneciğim, ne yapıyorsunuz?
Ben şuradan zıplayacağım.
Nerede zıplayacaksın? Hadi zıpla bakalım. Hoppa.
Çok eğlenceli.
Çok mu güzel?
Evet.
Aa, Yiğit'le Eymen de buraya geldiler. Hadi siz de zıplayın.
Anne burada bir buton var. Anne burada buton var.
Nehir Sare güzel mi anneciğim?
Basayım mı?
Beğendin mi?
Ay. Anne orada buton var.
Ne anneciğim?
Orada buton var.
Ne butonuymuş o?
Basayım mı?
Bilmiyorum ki anneciğim, basma bence.
Bastım. Anne oraya hiç binmedik. Oraya gidelim. Kanalımıza takip etmeyi unutmayın. Bay bay arkadaşlar. Bay bay.